Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yine küçük bir aile aktivitesi yapıyoruz. Günlerden pazartesi. Ne yapıyoruz? Kızım birinci sınıfa gidiyor. Onun arkadaşının doğum günü var bugün. Hatta iki arkadaşının aynı anda doğum günü. İşte bir yerde, yani burada adet öyle, bir yer kiralıyorlar. İşte orada çocuklar eğleniyorlar, işte yeme, içme, en sonunda işte doğum günü pastası, hediyeleşmeler falan filan. Ya ben kişisel olarak doğum gününe, kendi doğum günümü en azından çok önemsemiyorum yani. Bilmiyorum nedendir. Ha hoşuma git, gitmiyor mu? Evet, birileri benim adıma bir organizasyon yapıyor, işte hediyeler alıyor falan filan. Hoşuma gitmiyor dersem yalan olur ama böyle gerçekten çok özel bir hazırlığım olmuyor yani bu bunun için. Ama burada çok önemli. Burada acayip önemli. Yani insanlar ya düğün gibi, yani düğün hazırlığı gibi doğum günü hazırlığı yapıyorlar burada. Yani arkadaşlarıyla bir araya gelmek, işte bir e, ya da arkadaşlarıyla bir araya gelmenin bir vesilesi olarak görüyorlar muhtemelen. Bir şeyleri kutlamayı çok seviyorlar yani özellikle işte bu e, Noel'dir, yılbaşıdır, Paskalya'dır, doğum günleridir falan filan. İşte bir şey, birisi işte yeni bir ev aldı ya da işe girdi, hemen kutlama yani, bir e, parti diyelim ya da. Ben de böyle birkaç defa gitmiştim şeye. Bu arada güzel kar yağıyor böyle tipi şeklinde şu an. Gideceğimiz yerde benim oturduğum yere bir otuz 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 beş kilometre falan dışarıda. Ee, oraya doğru gidiyoruz. Mesela nasıl söyleyeyim? İlkokul var ya şu an. İlkokul törenleri, yani bu doğum günü partileri diyelim. Karışık oluyor böyle. Yani sınıf, kimin doğum günüyse sınıfındaki herkesi davet ediyor. Ama bu iş biraz daha böyle işte beşinci altıncı sınıfa doğru arkadaşlar iş biraz karışıyor. Bu sefer kızlar kızları, erkekler de erkekleri çağırıyor. Mesela yetişkinlerde de neredeyse böyle. Ben böyle birkaç arkadaşımın doğum gününe gidiyorum yani, sağ olsunlar hep davet ediyorlar. Ha erkekler mesela yedi sekiz tane erkek işte oturuyoruz akşam üzeri böyle saat altı yedi gibi, artık on ikiye kadar gır gır şamata muhabbet bitmiyor yani. Ben en son katıldığım doğum gününde artık on birde ayrılmak zorunda kaldım. Yani yoruldum bayağı böyle artık. Onlar oturuyorlar böyle kalkacak gibi de durmuyorlar. Sanki yani biliyorsunuz yani Norveçliler e, sosyal ilişkiler konusunda böyle mesela bizim kadar gelişmiş değiller. Dolayısıyla onlar böyle bir araya geldikleri zaman e, bunu olabildiğince sanki iyi değerlendirmeye çalışıyorlar. Yani bayağı da uzatıyorlar yani muhabbeti açıkçası. Hazır e, bir araya gelmişken diye herhalde düşünüyorlar.
Şimdi gideceğiz işte oraya. Belki orada çok fazla çekim yapamam ama elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Yani klasik, yani bizdeki gibi ama orada büyük bir oyun alanı var. Yani çocuklar hakikaten eğleniyorlar. Yani orada oyun alanı dediğim şeyi göreceksiniz. Onu çekmeye çalışırım biraz sonra gidince. Ee, bayağı büyük bir tesis yani açıkçası. Ee, gidince tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, denizi görüyor musunuz? Tamamen buz. Tamamen buz. Arkadaşlar doğum günü kutlanan mekana geldik. Tabii ben kalabalıktan biraz uzaklaştım. Şöyle şuraları size göstereyim diye. Bakar mısınız? Şurada basket oynuyorlar işte. Şuralar komple işte çocukların böyle ne gibi diyeyim, labirent gibi böyle bir şeyler buralardan. Yani öyle böyle bir yer değil. Çok çok büyük. Çok büyük bakın. Yani tabii onlar şu an küçük bir odaya girdiler. Kutlamaya başladılar. Orada çekim yapamam yani. O hakikaten veliler sıkıntı <laughs> yapar diye düşünüyorum. Ben olsam ben de yapardım herhalde. Bakın. Şöyle. Gerçekten çok hoş, çok nezih ve çok güvenli bakın. Her şey gördüğünüz gibi böyle kafasını çarpacak, edecek diye hiçbir endişeniz yok. Böyle bir yer işte. Yerler aynı şekilde gayet yumuşak, güzel. Evet, bizimkiler gelmeye başladılar. Şu an giriş yaptılar ama ben <laughs> görevlilerden kaçıyorum. Beni görmesinler çekim yaparken diye. Evet. El salla. Uhu. <laughs> Hadi görüşürüz. Ben dışarı çıkıyorum. Şurada kutlama yapıyorlar. Şuraya oturuyor doğum günü kutlayacak çocuklar. Orada. Doğum günü programı sona erdi. Annesi burada onun yanında bekledi. <clears throat> Biz de oğlumla biraz turladık. Evet, kaçta başladı? Beşe çeyrek kala başladı. yedide bitti program. Burada da böyle.
Arkadaşlar ilk defa bu kadar yoğun kar gördüm diyebilirim. Ha, birkaç kayak merkezine gitmiştik orta kesimlere doğru da, yani benim bu yaşadığım bölgede bu kadar yoğun ben neredeyse ilk defa görüyorum. Çok güzel tabii, yani özlemişiz karı. Yani Norveç'te Norveç'te kar yağışını özlemek böyle bir şey olsa gerek. Ve arkadaşlar bu havada giyinip kuşanmış koşan adamları gördük biraz önce. Koşuyor ya, bayağı bir kafa, kafa ışığını da takmış başına.